Bugün Dikmen Pazarı'ndayız. Pazarcı esnaflara fiyatları sorduk. Bakalım neler söylediler.
İşler kış moduna girdik. Düşüş var. Fiyatlar pahalı, ulaşım pahalı, mazot zaten aldı başını gidiyor. Yani ucuz hiçbir şey yok. Yani Allah alamayana yardım etsin.
Nasıl olacak böyle?
Vallahi nasıl olacak? Fiyatların düşmesi için üreticilerin elini vicdanına koyması lazım. Yani bunda en etken rol mazotta bitiyor. Yani bir araç 5000 liraya gidip geliyorken Antalya, Bursa mevkiine, o bölgeye şu an 10 bin, 12 bin, 15 bin. Mesafe uzun, işçilik var. Gelen ürünler hep ayıklanıyor. Hepsi yani içinde her türlü ürün mevcut. Bunu yapmak için işçi sınıfı var. Bunlara ürün veriliyor, ayrılıyor, fabrikada işleniyor, ambalajlanıyor, kamyon yüklenip buraya geliyor. Burada vergi maliyeti var, stopaj var. Kantara giriyorsun, haldeki bir kazanacak aracı. Ben kazanacağım. Burada olan halka oluyor. Yani sadece ben bununla mükellef değilim. Yani ben bir ürünü alırken ürünü geçtim. Bir giyim olsun, bir ayakkabı olsun, her şey ateş pahası. Allah alamayana yardım etsin.
İşler normal ya. Eskisi gibi değil.
Siftah yaptınız mı? Satışlar nasıl?
Satışlar yok. Eskisi gibi değil yani. Hiç satış yok yani. Para kazanamıyoruz. Masraf ağır. Yani para toplanıyor ama masrafa gidiyor yani. Hiç kazanmıyor.
Vallahi iş yani durgun da yine de iyi kötü dönüyor yani. Yani çok sektörden iyidir. Ben bir senedir hayvancılık işine başladım. Hani hemen hemen iflas etmek üzere. Yani öbür şeye göre yine pazar çat pat bir ekmek parası çıkıyor yani.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Alım gücü yok. Pahalı. Her şey pahalı. Adama diyorum mesela diyelim ki şunu 15'e satıyoruz, 20 liralık yapıyor. Aman aman diyor olmasın. Yani ona göre şeysini yapıyorlar. Yani. Vatandaş da haklı. Mazot pahalı. Masraf pahalı. Şu poşet bir iki sene önce 10 liraydı. 15'e şu anda 45-50 lira para. Yani her şey ona göre arttı.
Valla fiyatı normal gayet.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Valla vatandaşın alım gücü yok. Ona bakarsa yok. Gidiyor, bakıyorlar, fiyatlara, etiketlere bakıyorlar, geri gidiyorlar. Biz de aynı o dertte yanıyoruz. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz biz de. Vatandaş da bir yanda haklı. Biz de alırken biz de bir yanda haklıyız. Ne yapacağımızı biz de şaşırdık artık yani.
Niye böyle oldu? Bu kadar pahalılaştı?
Yani kış nedeniyle havalar yani biz daha havalar da şimdi iyi gidiyor yani o kadar soğuk da değil. Mal olmayınca, millet mal az gelince Talepler de çok olunca öyle oluyor yani. Neden?
Hoş geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, buyurun. Nasılsınız?
İşler nasıl?
Çok güzel, çok iyi, çok iyi işler iyi. İdare ediyoruz.
Vatandaşın alım gücü nedir?
Vatandaşın alı gücü bir şey kalmamış ki. Vatandaş ne yapsın vatandaş? Aldım ha 3,5 milyar adam aylık alıyor. Ne edecek? Kime edecek vatandaş? Mahvoldu vatandaş. Ama Allah çok şükür yine yapacak bir şey yok yani. Vatandaş şu anda zor durumda. Şu anda aşırı zor durumda. Durumu yok vatandaş. Onun için Allah yardımcı olsun yine. Yapacak bir şey yok.
Fiyatlar, meyve fiyatları normal hocam ya. Öyle çok yüksek değil ya.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Vatandaşın alım gücü yani bu fiyatlara göre yani zorlanıyor insanlarımız yani var. Sıkıntı var.
Hiç yok. Yok yok, işler yok. Yok işte, alım gücü yok. Uğraşıyoruz, emekliyim. Aldığım 4 lira, 4 milyon 250'ye kirada oturuyoruz. Gel de geçin. Fiyatlar gene mazot parası var. Halden alıyorum. Ondan fiyatlar yükseliyor. Alım gücü yok, millette yok.
İş yok. Halkta para yok ki. Aylık az, kiralar bağlı. Kira ben 4 milyon kira veririm. Ya ne demek? Ben zaten günlük 200 milyon yemeği alırım. 4 milyon kira veririm, geride kalır 2 milyar. 2 milyar elektrik parasını mı vereyim, su parasını mı vereyim? Kiralar 4 milyon olmuş Dikmen'de, Ankara'da. Fiyatlar da kimse de yok, müşteri de yok mal satma. 1 kilo kestane 50 lira, 70 lira. Müşteri de gelmiyor satmaya.
İyi abla, Allah şükür. Vallahi abla durum iyi olan adamlar alıyor. Durum zayıf olanlar az alıyor. Allah yardımcılar olsun.
İşlerimiz çok kötü. Vallahi. Hayat bitik, baksana bomboş her taraf. Bedava bak, etiketler üstünde bak, görüyor musun? Çupra 85, hamsi 25, istavrit 50, mezgit 50. Yapacak bir şey yok. Tavuktan ucuz.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Alım gücüm var da pazara gelince biraz çekiniyor. Pazar fiyat normal. Fiyat gayet fiyatlar normal pazara markete göre. Ama pazara geliyor almıyor, neden bilmiyorum onu artık.
Siftah yaptım, fiyatlar gördüğünüz gibi.
Evet, vatandaşın alım gücü var mı?
Biraz var, biraz yok. Çoğu durumu iyi olan alıyor, olmayan da akşam üzeri geliyor. Saat 6-7 gibi ucuz mallara bakıyor.
Marketler denetime başladılar. Size de bu denetim olacak mı? Bu denetim olursa nasıl olur?
Vallahi bize denetim etiketlerimiz burada. Ora günlük etiket değiştiriyor market. Oranın şeylerinden orada 17 lira elma, bizde 12 lira. Pazar her zaman ucuz yani. Vatandaşa tavsiye ederim pazara gelsin. Akşam üzeri daha da ucuzluyor biraz.
Ya hayat şartları zor. Hayat bağlı, mallar bağlı, mazot bağlı. Her şey mazottan biniyor. Ondan sonra bu mallar getirdiği zaman bir dezgenin masrafı en az 2 milyar masrafı oluyor. Arabası var, işçisi var. Bir poşet olmuş 40 milyon. Bir poşetin kilosu 40 lira.
İşler iyi. İyi hamdolsun. Teşekkür ederiz.
Vatandaşların alım gücü var mı?
Normal orta. Orta zayıf. Evet, alım güçler zayıfladı. Ha, evet, bana emekli ne veriyor? 350 veriyor. Bundan geçim olmaz.
Siftah yaptınız mı? İşler nasıl?
İşler tadı yok. Yok, iş yok. Olur inşallah. İnşallah olur.
2023 yılında asgari ücretlere zam yapılacak. Bu sizi düzeltir mi işlerinizi?
İnşallah düzeltir.
Kimsede para yok. Buna emin ol kimsede. Olan yiyor, olmayan ne yiyecek? Bir mantarın kilosu 30 lira yani 10 liralık mantar şu an 30 lira. Neden kaynaklanıyor? Elektrikten kaynaklanıyor bunlar yani. Bundan dolayı yani millet yani bir kilo alıyorsa 250 grama kadar düştü yani.
Ya ortalığı görüyorsunuz, ne işi ya? İş diye bir şey kalmamış ki. Hiçbir şey kalmamış. Ya ekonomi görüyorsunuz, ortalığı görüyorsunuz. Vatandaş gelip de bir şey evine alıp götürüp yemiyor. Yani fakir fukara temelli bitti. Garibanlar ne yapsın? Yok, iş yok.
Fiyatlar iyi, uygun. Çok çok uygun. Yani mazot parası değil bu.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Var, niye olmasın? Var.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Değişiyor, malına göre değişiyor.
Sizde nasıl fiyatlar?
Ankara'da en ucuz biz satıyoruz. En ucuz biz satıyoruz. Hala insanlar itiraz ediyor.
Hamdolsun abla, iyi.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Vallahi abla kiminki var, kiminki yok. Yani maddi durumu iyi olan da var, normal olan da var. Ama yine fiyatlar gayet iyi. Yani isteyen alır. Başka yerlere gidiyorsun, kahveler dolu. Bir çay olmuş 10 lira ama şurada bir kilo brokoli, bir kilo karnabahar 10 lira. Halen yüksek diyorlar ama marketlere göre pazar çok uygun.
Marketlere denetim başlandı. Sizce bu denetim doğru mudur değil midir?
Ablam hiç alakası yok. Yani bir göz boyama, sadece bir dolaşıyorlar. Hiçbir şöyle ceza, bir uyarma yok. Sadece bir göz boyamak için. Yani küçük esnafla uğraşıyorlar. Büyük marketlerle kimse ilgilenemiyor.
İdare ediyoruz.
Satışlar nasıl?
Yani biraz durgundur ama havaların iyi gitmesi sonucu iyi kötü yine bir şeyler dönüyor.
Zam şampiyonu var mı?
Yani bizim ürünlerde yok. Bizim ürünler yerinde sayıyor.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Yani şu an şu ürünler uygundur. Alım güçlerine yetiyor. Ama sebzeler biraz yüksektir. Onlar da şikayetçi olabiliyorlar biraz.
Marketler denetime başladı. Devlet tarafından denetim yapılıyor. Sizce bu doğru mudur?
Yanlış. Yanlış. Milleti kandırıyor. Vallahi. Çünkü normalde şimdi bir markete gidersen ayrı bir fiyat biçiyor, bir markete gidersen ayrı bir fiyat biçiyor. Yani hiç doğru diye bir şey değil bence.
Vatandaşın alım gücü var mı?
Yok abla. İş yok. Alım gücü de yok vatandaşın. Yok.
Siftah yaptınız mı?
Yaptık.
Vatandaşın alım gücü nedir?
Vatandaşın alım gücü hiç yok. Hiç yok. Vatandaşta para yok ki. Baksana kadın elinde 5 lira para var. 5 lirayla girmiş. Ne yapsın vatandaş? Bak şimdi iki tane salatalık alıyor. Ne düşünüyorsun sen hakkında vatandaşın? Sen.
Fiyatlar pahalı.
Yok 15 lira. Markete 35 lira git bak. Domates 12 lira. Markete 35 lira git bak. Marketçiler kazanır, yandaşlar kazanıyor. Bu kadar. Evet.
Marketlere denetim başladı.
Ne denetimi? Ne denetimi?
Fiyatlar için denetim başladı.
İnanamıyoruz. İnanamıyorum. Kafana göre fiyatları koyuyorlar. Burada 15 liraysa barkodda 25 lira gözüküyor.